Hey yarabbim ya. Şşş, hadi oğlum niyetini söyle. Ne söyleyeyim? Oğlum.
Bit var, pire var.
Ha davar oğlu davar.
Hadi Davaroğlu da var.
Lan!
Davar küçük değil ki Bişmi amca.
Kızım sen söyle şuna sen. Görümcesi, ebesi. Birazdan başlayacak inşallah. Bu yıldızlı akşamda bir yaz eğlencesi.
Ey! Ey afeti devran! Ey afeti Suzan! Var mı lan bana yan bakan?
Efendim, kimdir bu, kim? Efendim kendisi Allah kahretsin.
Hey! Allah be!
Abicim sen istersen...
Çekil ulan! Ben sana akşam 200 mecidiye aracım hazır olacak demedim mi he? Yakarım lan bu konağı.
Lan! Lan bana bak tuzsuz!
Nigar, Nigar, Nigar Hanım, Nigar Hanım, Nigar Hanım.
Tuzsuz beyefendiciğim. Şu anda hiç müsait değiliz. Lütfen daha sonra geliniz.
Ne münasebet efendim? Ya 200 mecidiye haracımı alırım ya da basarsın nikaha, kurtulursun borçtan.
Hop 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 hop.